Değerli arkadaşlar merhaba. Öncelikle dershanemize hoş geldiniz der. iki bin on üç iki bin on dört yılında eğitiminiz sürecinde sizlere başarılar dileriz. Uğur Dershaneleri Eğitim Teknolojileri Birimi olarak amacımız bu yoğun çalışma temposunda teknolojiyi kullanarak sizlerin yükünü bir miktar hafifletebilmek. Sizlere her an ulaşabileceğiniz kaynaklar yaratabilmek, sıkıntılarınıza çözüm üretebilmek. Bu bağlamda yola çıkarak da sizler için yeni kaynaklar hazırlamaya başladık. Bu kaynakların başında özellikle tabletlerde kullanabileceğiniz konu anlatımlı kaynaklarımız. Aynı zamanda yaprak test ve soru bankalarındaki soruların çözümlerini yapabileceğiniz Uğur Dershaneleri uygulamalarıyla sizlere hizmet vermeye devam edeceğiz. Bu çalışmalarımızdaki temel hedefimiz şu. Biliyoruz ki bu yoğun çalışma temposu içerisinde sabahın erken saatlerinde evden çıkıp okula, okuldan dershaneye, dershaneden eve derken akşam sekiz dokuz gibi ancak eve ulaşabilen siz öğrencilerimizin çalışma yapabilecekleri zamanın büyük bir kısmını dışarıda geçirdiklerinin farkındayız. Dışarıda geçirdiğiniz küçük zaman dilimlerini sizler için faydalı hale getirebilmek için kaynaklarınızın tamamını yanında taşıyabileceğiniz, yanınıza taşıyabileceğiniz, tablet ortamında bulundurabileceğiniz bir çalışma yapmak. Bu noktadan hareketle şunu söylüyoruz. Eğer elinizde herhangi bir tabletiniz varsa ve bir Uğur Dershanesi öğrencisiyseniz tüm dershaneniz bu tabletin içerisinde ve yanınızda olacak. Bunun ilki konu anlatımlı kaynaklarımızla ilgili yapmış olduğumuz çalışma. Tabii ki çok fazla çalışma var. Birçok şeyler yapılabilir ama ilk basit anlamda sizlerin işlerini, işlerini hızlandırabilecek olan ilk çalışmamızdan bahsediyoruz. iPad tarzı ürünlerde iBook uygulaması adı altında ya da Android işletim sistemiyle çalışan tabletlerde P D F formatında kullanabileceğiniz konu anlatımlı kaynaklarımızı sizlerin kaydının alındığı dershaneden size kullanıcı ve şifresinin verildiği Stoic ortamından elde edebilirsiniz. Bunun için basamak basamak neler yapacağınızı isterseniz birlikte inceleyelim. Öncelikle çalışmalarımızı yapabilmemiz için bir iBook uygulamasına ihtiyacımız var. Ekranda görmüş olduğunuz şu uygulamadan bahsediyoruz. Bu uygulama Apple marka ürünlerde kullanılan zenginleştirilmiş kitapların bulundurulabildiği bir uygulamaya karşılık geliyor. Bu şekilde bir kitaplık ortamından oluşuyor. İsterseniz her dersiniz adına bir kitaplık oluşturabiliyorsunuz. Matematik, geometri, fizik, kimya, biyoloji tüm derslerinizi farklı farklı kitaplarda depolama şansına sahip oluyorsunuz. Peki nasıl çalışıyoruz? Öncelikle şunu yapmamız gerekiyor. İnternet bağlantınızın olduğu bir ortamda iPad'inize iBook uygulamasını Apple Store'dan indireceksiniz. İndirmiş olduğunuz uygulamanın akabinde buraya içeriklerin aktarılması kalıyor. Bu içeriklerin aktarılması için öncelikle Stories'e girmeniz gerekiyor. Stories ortamına girdiğinizde, yani servis tabanlı okul yönetimine girdiğinizde, kullanıcı adınız ve şifrenizle girdiğinizde bu şekilde pencereler karşınıza çıkacak. Öncelikle isterseniz Stories'un ne olduğunu tanıtalım. Üniversite hazırlık sürecimizde sizin girmiş olduğunuz tüm sınav sonuçlarınızı, etütlerinizi, öğretmenlerle mesajlaşmanızı, ders programlarınızı alabileceğiniz bir portaldır. Burayı kullanarak burayla dershane ile aranızdaki iletişimi bu portal sayesinde ya da bu sayfa sayesinde sağlayabilirsiniz. Biz buraya ek olarak yeni kaynaklar penceresini ekledik. Tüm kaynaklarınızı burada ister P D F ister iBooks formatında indirebiliyorsunuz. Eğer ki bu sayfayı büyütürseniz daha net olarak gözükecektir. Tüm kaynaklar dediğim sahneye baktığımız takdirde sizin sorumlu olduğunuz ders ve kaynaklar karşınıza çıkacak. Buradan ders olarak atıyorum biyoloji seçilmişti. Fiziği seçelim, farklılık olsun. Fizik. Konu olarak da, düzey olarak da lise dördü seçtiğimizde, listele dediğimizde sizin sorumlu olduğunuz kaynaklar burada gözüküyor. Bunlardan hangisini istiyorsanız, vektör, kuvvet diyelim mesela. Bunu ister iBooks formatını, isterse P D F formatını tabletinize indirebilirsiniz. İndirme işlemi tamamlandığında size şu şekilde bir soru soracaktır. iBooks ile aç. Eğer ki tabletinizde P D F ile aç gibi, yani P D F ile çalıştırabilecek bir başka program daha varsa onu da alternatif olarak sunacaktır. Ama Apple ürünlerini biz iBooks'ta kullanmanızı tercih ediyoruz. iBooks'la aç dediğimiz takdirde direkt otomatikman kitaplıkta bu kitabın açılmış halini göreceksiniz. Az önce vektör kuvveti aktarmıştık ve bu kitap karşımıza geldi. Bu kitabın üzerinde ana başlığa dönecek olursak, ana başlığa dönecek olursak, ana başlıkta konuların alt başlıklara göre ayrılmış hallerini bulabilirsiniz. İlk sayfasından başlayalım. Bu şekilde kitabımızın üzerinde size dershane tarafından verilen konu anlatımı kaynak içerisinde neler varsa hepsini tablet ortamına uyarlanmış halinde burada da ulaşabilirsiniz. Peki bu uygulamanın artı yönleri var mı? Tabii ki bu uygulamanın artı yönleri var. Gerek ders anlatımları sırasında hocanızın söylediklerini notlar olarak alabileceğiniz gibi, gerekse kendi çalışmanız sırasında buradan küçük küçük notlar çıkarıp bunları arka planda tutma şansına sahipsiniz. Üzerine çift tıkladığınızda yazıyla belirtilen kısımlarda seçme eylemi yapabiliyorsunuz. Belirlediğiniz, önemli gördüğünüz e, konu tekrarı yapacağınız süreç içerisinde tekrar görmek istediğiniz metin ya da özel noktanız varsa buraya çift tıkladığınız takdirde şurada olduğu gibi mavi renkli seçebiliyorsunuz. Yukarıda size alternatifler veriyor. Kopyala. Kopyala dediğiniz takdirde bu metni kopyalar. Bunu istediğiniz bir not defterine yapıştır seçeneğiyle yapıştırıp orada tutabilirsiniz. Vurgula dediğiniz takdirde bunun üzerine Ayrı bir renkle boyayarak da e, orayı belirgin hale getirecek ve kitabınızı her açtığınızda bu belirgin kısmı mutlaka gözlemleyebileceksiniz. Şuradaki ikonlardan girdiğinizde bu bölüme ait not defterinde seçmiş olduğunuz kısım aynı zamanda görülebiliyor. Yani daha sonra tekrar bu kitabı ya da bu konuyu çalışmaya başladığınızda önceden almış olduğunuz notların ne olduğunu, nelere önemsediğinizi, nelere dikkat ettiğinizi buraya gidiyor. İsterseniz buraya kendiniz de not ekleyebilirsiniz. Size bu olanağı tanımış olur. Kitaplarımızdaki temel amacımız şu. Her zaman için büyük bir sırt çantası içerisinde tüm kaynaklarınızı çalışmak yerine tek bir tabletle tüm kaynakları sürekli yanınızda bulundurabiliyor olmanız. Fizik kitabım yanındaydı, büyük olduğu için kimya kitabını almadım, matematikleri bugün sadece getirebildiğim gibi bir seçenektense tüm kaynaklarınızın sürekli yanında olması sizin her zaman için çalışmanızı biraz daha kolaylaştıracaktır. Şunu her zaman söylüyoruz. Tabii ki bir kurşun kalemle kağıt üzerine çözüm yapmak çok daha kolay. Ama böyle bir işlem ya da böyle bir cihazda siz tüm kaynaklarınızı yanında bulunduğunuzda bulundurarak çalışmanızı bir miktar daha verimli hale getirme, boş zamanlarınızı, aralardaki kısa boşluklarınızı iyi değerlendirme şansına sahip olacaksınız. Evet. Tabii ki bu vurgulamayı yaptınız. Arka tarafta size ait not defterinde bu belirlemiş olduğunuz kısım gözüktü. Ama siz ekstradan kendiniz de bir not almak isteyebilirsiniz. Buradaki not seçeneğini seçtiğinizde gerek öğretmeniniz, gerek bir arkadaşınız ya da başka bir kaynakta görmüş olduğunuz burayla alakalı yine ilgi çekici bir kısmı, bir cümleyi, bir kelimeyi buraya not almak isteyebilirsiniz. Dolayısıyla buraya da not olarak istediğiniz zaman bu konuya geri döndüğünüzde tekrar bu nottan faydalanarak doğru bir hatırlamayı gerçekleştirmiş olursunuz. Çalışmanızın bir diğer aşaması ise tabii ki arkadaşlarınızla sürekli diyalog halinde olmanız. Hepiniz çalışıyorsunuz. Herkes çalıştığı kaynakta farklı farklı şeyleri öncelik tanıyabiliyor ya da farklı şeylere dikkat edebiliyor. Sizin ilk okuyuşta dikkat ettiğiniz ya da fark ettiğiniz bir ayrıntıyı arkadaşınız fark etmemiş olabilir ya da onunkini siz fark etmemiş olabilirsiniz. Dolayısıyla belirlemiş olduğunuz, vurguladığınız, sizin için gerçekten özel hissettiğiniz kısımlar varsa bunları paylaş seçeneğinden gerek Twitter'da, gerek Facebook, gerek de mail ortamında arkadaşlarınızla paylaşabileceksiniz. Bu da sizlerin ortak belirlediği güzel noktaları belli bir noktada birlikte depolayabilme, birlikte toplayabilme şansına sahip olduğunuzu gösterir. Yani tablet ortamında çalışmak sizin sürecinizi kolaylaştıracaktır. Değerli arkadaşlar, aynı zamanda bu tabletleri defter olarak da kullanabileceğiniz bazı uygulamalar mevcut. Bununla ilgili bizim Apple Store'da tespit ettiğimiz ve gerçekten kullanıcı olarak gördüğümüz hem öğretmen hem de öğrencilerimiz için kullanışlı olabilecek bir defter uygulaması var. İkonu şu şekilde olan GoodNotes adını vermiş olduğumuz bu uygulama, çalışmalarınızda hakikaten size gerçek anlamda kolaylık sağlayacak bir uygulama. Ücretli bir uygulama olmakla beraber çok cüzi bir rakama eğer Apple ürünü bir iPad'iniz varsa, tabletiniz varsa bu ürünü temin edebilirsiniz. Peki nasıl kullanacaksınız derseniz veya bu ürüne sahipseniz bunu tıkladığınızda size şu şekilde bir kitaplık açıyor. Buraya istediğiniz kadar defter açıp burada farklı farklı kitaplıklar altında da bu defterleri depolama şansına sahip olabiliyorsunuz. Bu defterlerin en önemli özelliği üzerine yazıp çizebilmek olduğu gibi aynı zamanda test çözümlerinde de sunumlarınızı yaparken ya da ders notlarınızı alırken, öğretmeninizin hazırlamış olduğu çok güzel bir tahtayı resim olarak buraya aktarırken, kendinizin de üzerine takviye yapabileceği her türlü dokümanı buraya aktarırken size çok fayda sağlayacak özel bir program. Bu defter programında açacağınız herhangi bir defterin üzerine rahatlıkla not alabilirsiniz. Bu tabletlere uygun olan kalemlerden faydalanarak notlar alabilir. Çizimlerinizi yaparken bunun düzeltme seçeneklerinden faydalanabilirsiniz. Özellikle bir üçgen çizmek istiyorsunuz, bunu düzeltiyorum. Bir daire çizmek istiyorum, bunu düzeltiyorum. İstediğiniz yeri silebilir, istediğiniz şeyi bir yerden başka bir yere taşıyabilir, istediğiniz yere de not ekleyebilirsiniz. Bunun haricinde biz bu uygulamayı kullanırken kendi sunumlarımızı da bu ortama aktarabiliyoruz. Atıyorum yıldızlardan yıldızsızlara konusuyla ilgili fizik dersinde on bir sınıflarda bir konumuz var. Bununla ilgili bir sunumumuzu bu şekilde kullanabiliriz. Bunun üzerinde gerektiği gibi çalışmalar yapabiliriz. İstersek yazıp çizebilir, istersek işaretleyebiliriz. Ya da özellikle üniversite hazırlık sürecinde testlerimizin çözümlerinde kullanabiliriz. Bu şekilde bir yaprak testimizi açtığımızda büyütüp tek bir soru ekrana getirerek onun üzerine çizme işlemini, yazma işlemini yaparak çözümünü gerçekleştirir. Derslerde hızlı ve daha fazla soru çözümünü sağlayabiliriz. Arkadaşlarınızla çalışmalarınızda ise tüm testlerinizi yanınızda bulundurabilirsiniz. Bu program aynı zamanda size çalışmanız noktasında ya da notlarınızı depolamanız noktasında fayda sağlayacaktır.